Mahmut Demirel, otuz yaşındayım. Doğma büyüme İzmitliyim. Hurdacılıkla geçimimizi sağlıyoruz. Hurda kağıt toplayarak. Haftanın en azından beş altı günü çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Hanımımla ikimiz çalışıyoruz. Hanımla kendim, ben ona destek, o bana destek. Bu şekilde. E, biz önceleri bu işi yapmıyorduk. İşte hayat şartları insanlar böyle değişiyor. Önceleri kalaycılık yapıyorduk. Kalaycılık yapardık. Yani yapar derken babalarımız yapar. Babam falan annem yapardı. Kalaycılık işi mesleğe kapandı. E, biz de çocukluğumuz babamızın yanında geçtiği için herhangi bir meslek sahibi de olamadık. Okuyamadık fazla. Mecbur olup bu işi yapmaya başladık. Yani ben değil, çoğunluk bu millet yapıyor yani. Bizim millete çoğunluğu ekmeğini bundan kazanıyor, bu işten kazanıyor. Kimimiz at arabasıyla yapıyor. At arabası olan at arabasını yapıyor. Kimimiz e, kamyonetleri, ufak kamyonetleri olan var. Onlarla yapıyor.
Güle güle. Eve gidiyorsun, eve gidiyorsun. Mahmut kardeş.
Hadi eve gidiyoruz, bay bay.
Ben memnun değilim bu. Memnun değilim. Kim memnun olur ki bu işte? Kimse memnun olmaz. Ama e, yapacak başka da bir şey olmadığı için, çare olmadığı sürece memnun olacağız. İstese de istemese de. Tek tesellimiz çocuklarımızı bu işi yaptırmamak. Yaptırmayacağım. Çocuklarım okuyor. Bu bizim e, topladığımız bir kağıt veya hurda olsun. Yani geri dönüşüm maddesi. Bizden çok yani başka kişilere de bu ekmek veriyor aslında. Yani iş yorucu, itici geliyor ama e, mesela ben gidiyorum hurdacıya veriyorum o topladığım malı falan. Hurdacı o da ekmek yiyor. Hurdacı işçi çalışır, o da ekmek yiyor. O başkasına göre o da ekmek yiyor. Yani böyle. E, şimdi milletin e, biraz da kendilerine yardımlaşmaları da oluyor yani yardımlaşma oluyor. Mesela hani at arabası olan kalkıp da malını getiremiyor. Ha bana geliyor mesela, ben ona gidebiliyorum, ona yardım yapabiliyorum. Hani kimi apartmanlardan Fethiye'ye gidiyoruz, yani İzmit'in her yerinde geziyoruz. Karış karış geziyoruz. Şimdi apartmandan hanımefendiler falan, ya işte sen çöp yapıyorsun, sen pislik yapıyorsun. Ne alakası var ya? Ben niye pislik yapıyorum ki? Ben pisliği toplayıp getiriyorum. Dışlanıyoruz yani öyle. Ama kimi, kimileri böyle düşünmüyor tabii canım. Düşünenler var. Ama işte o insanlar bilmez ki e, bu topladığımız kağıt olsun, herhangi madde olsun, geri dönüşüm ülke ekonomisine katkıda olduğunu bil, biliyor mu acaba? Bilirler mi? E, benim topladığım bir ton kağıt bugün altı tane ağacı koruyor. Altı tane ağacı kesilmekten koruyor. Bir ton ağaç. Bir ton kağıt ormandaki altı tane ağacı kesilmekten kurtarıyor yani. E ben bunu toplamasam devlet ağaca yumulacak. Al sana o zaman nerede? Yeşil alan. Bizleri yanlış tanıyorlar. İtici, yani itici bir insan olarak görüyorlar karşılarında. Az önce geldiniz, çekimde yaptınız. Nasıl bir şey olarak gördünüz? Yani burada millet birbirine bağlı. Bağlı. Yardımlaşmayı çok seven bir milletiz biz. Bu da görünüyor zaten.
Dışarıdan gelen insan bizi burada kötü biliyor ama içimize geldi mi de, içimize girdiler mi, ya bu insanlar böyle değilmiş falan duyuyoruz yani. İyi şeyler duyuyoruz onlardan. Bizim mesela kaynaşmamız iyi. Gelip oturup bizim e, akşamlar biz oturup bir yerde muhabbet, sohbet edebiliyoruz. Ama ben bunu dışarıdan herhangi bir kişilerle göremiyorum. Biz de görebiliyorum. Dışarıdan yabancı bir insan gelsin bize, ona her türlü bir yardımı falan elinden geldiği kadar yardım yapıyorlar. Her türlü ne olursa olsun. Topladığımız kağıtları hemen biz alıp da onları satmıyoruz yani. İki gün, üç gün neyse artık bir biriktirip bir Anadolu bir kamyonet yapıp hurdacıya getiriyoruz. Hurdacı da başka bir kişiye irtibatlı olduğu için yani biz herkes bunu alıp da bir fabrikaya satamaz. Normalde bir irsaliye bir şeyi kesmesi lazım. Ben hurdacıya getiriyorum. Hurdacı herhangi başka bir depoya falan, kağıtçıya veriyoruz orayı. Dartıyoruz falan. Neyse artık tonajı, kilosu. Çok kağıt varsa çok para alırız. <laughs> Az, az kağıt getiriyoruz, az para alırız. İşte depoya bırakıp kağıtları boşaltıp fişini alıp hurdacıyla hesabımızı yapıp neyse ödülümüzü alıyoruz. Evimize geliyoruz.
लगा।